Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyal Transkript Sistemini öğrencilerin kullanımına açtı. Öğrencilerin öğrenim süreleri boyunca eğitim, bilim, kültür, spor gibi çeşitli alanlarda katılım gösterdikleri faaliyetleri kayıt altına alabilecekleri ve belgeleyebilecekleri sosyal transkript sistemi, e-devlet sistemi üzerinden de görüntülenebilecek. Öğrenciler öğrenim süreleri boyunca birçok çeşitli faaliyette bulunuyorlar. Ancak katıldıkları tüm faaliyetleri kayıt altında tutamayabiliyorlar. İşte tam bu noktada Süleyman Demirel Üniversitesi yeni bir sistemi öğrencilerin kullanımına açtı. Sosyal transkript sistemi. Bu sistem sayesinde artık öğrenciler katıldıkları etkinlikleri belgeleyebilme imkanı bulacak. Öğretim görevlisi İpek Gümüşcan, sosyal transkript hakkındaki detayları aktardı.
İsterlerse TC kimlik numaraları ile e-Devlet üzerinden, isterlerse de öğrenci bilgi sistemi tarafından oluşturulmuş kurumsal öğrenci e-postalarıyla giriş yapabiliyorlar sisteme. 60'ın üzerinde alt faaliyetten birini seçip o faaliyete iştirak ettiklerini kanıtlayıcı, destekleyici dokümanları yükleyerek komisyon onayını sunuyorlar. Sistem 31 Aralık itibariyle açıldı öğrencilerimizin kullanımına ve 28 Ocak 2025 23.59'a kadar sisteme faaliyet girişlerini gerçekleştirebiliyorlar. Bilimsel çalışmaları sanat alanında, kültür alanında, topluluk üyelikleri, başkanlıkları ya da Erasmus kapsamında gerçekleştirdikleri gönüllü staj faaliyetleri varsa bu sistem içerisinde destekleyici dokümanlarını yükleyerek komisyon onayına gönderebilirler. Öğrenciliklerinin başladığı tarihten itibaren geriye dönük de faaliyet girişi yapabiliyorlar. Ama bunun için son tarih 28 Ocak 2025 23.59. Bahar dönemi için ayrı bir takvim belirlenecek. O takvimi takip ederlerse eklenen faaliyetlerini transkript güncelleme adına sisteme ibraz edebilirler.
Öğrenciler öğrenim süreci boyunca katıldıkları tüm güz dönemi faaliyetlerini 28 Ocak tarihine kadar sosyaltranskript.sdu.edu.tr adresi üzerinden yükleyebilecekler.